Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz?
Parmağımı vurdum.
Bugün kız gecesi. Bakım, mochi, yemek mi her şeyi yapacağız bugün. Evet, şimdi biz daha yeni AVM'den geliyoruz. Yanımda Yağmur ve ben Yağmur'la kalıyorum. Ve pijamam falan hiçbir şey yok. Yağmurdan bunu aldım yani, mükemmel oldu da. Neyse artık geçelim bence. O da çok dağınık. Yağmur bana sosis yapacak. Sosis derken yani bu şey hani sarıyorlar ya.
Saç sosu.
Sosis, saç sosisi işte. Saç sosisi. <laughs> Neyse o zaman biz mochi yapacağız. Aa, şeyden aldıklarımızı gösterelim. Koş gratisten aldıklarımızı gösterelim. Bir sürü şey, bir sürü değil de çok yeni şeyler aldık. Makyajımızı temizleyeceğiz, maske yapacağız, bakım yapacağız. Her şeyi yapacağız. Bugün mükemmel geçecek inşallah. Ve okulların açılmasına 2 gün kaldı. Tam 2 gün. 2 gün. Evet, 2 gün. <laughs> Evet ama ben büyük ihtimalle yarın atacağım bu videoyu. Hemen gösterelim ilk önce. 2 tane şöyle bir mor maskelerden aldık. Bu şekilde. Evet.
Kore.
Bir de Yağmur böyle bir şey aldı.
Kore Kore.
Ondan sonra böyle bir kolye aldı. Hatta bakın burada. Göster. Çok güzel. Artık benimkilere gelelim. Sonra şöyle bir highlighter mıydı? Neydi bunun ismi?
Bu benim.
Evet, o senin. Bu şekilde. Ben de kendime yeni bir allık aldım. Şöyle göstereyim. Bu neydi?
Anne bas.
Evet, devam ediyoruz. Burada şeker neydi? Şeker şeyi. Şeker rengi miydi? Ne diyordu? Annem bir şey diyordu.
Şeker rengi bu benim mi?
Şeker rengi. Hayır. Evet, senin o. Evet, bu şekilde. Açayım mı ben bunu şimdiki? Açıyorum. Şöyle. Bu arada rengini gösteremedim ama birazcık böyle simli çok güzel bir rengi var. Evet. Açabilirsem Allah'ıma. Şükür. Açıyorum, evet. Sessiz ol. Çok iyi bir ses. Bunu çıkarıyorum ha. Çıkmıyor. Bunu açmak. Açıl. Çok iyi. Mükemmel. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. Hii, renginin güzelliği. Evet, şu şekilde rengi çok güzel. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Evet, mükemmel. Bu direkt böyle açılıyor büyük ihtimalle. Sen yırttın mı buraları falan?
Bunda rengi bu şekilde. Yağmur gülmezse görebilirsiniz artık. Ne alakaysa. Evet, bunun kokusu bayağı güzel. Bu arada krem gibi bir yapısı var bunun. Mesela saç sosunu yapacak. Ama deneyecek. Bu sabaha kadar kalmaz büyük ihtimalle.
Oluyor bu arada.
Hayır, kalır da yani ben çıkarım büyük ihtimalle. Çünkü rahat edemem. Daha mochi yapacağız çünkü. Sabahlayacağız. Hadi. Evet, şimdi buraya kadar yaptı Yağmur. Bu şekilde. Tipime bakmayın. Tipime lütfen bakmayın. Bu kısım açıldı. Aman boş ver ya.
Boş ver.
<laughs> Boş ver, çıkar yapma.
Bak şöyle de açılıyor sonra.
Denemek için. Yani bu şekilde tutmadan ama yani 2 dakika bile geçmemiştir. Evet, saçlarımızı bağlıyoruz çünkü bakım yapacağız şimdilik. Dur.
Bak ben de böyle duruyor.
Bakayım. Zaten ben de öyle yapıyordum.
Koyun yünü gibi duruyor sarı saçım ya.
Tamam. Bu şekilde yaptım. Ben bu modeli hep kullanırım. Uzun şeyliyken de Yağmur'unkisi gibi yapıyordum. Şimdi kısa olduğum için bu şekilde duruyor. Çok güzel yani. Kısa saçlı olmanın avantajları gibi bir şey. Neyse hadi geçelim artık. Evet, şimdi lavaboya geldik ve biz ilk defa, daha doğrusu ben ilk defa bu maskeyi alıyorum. Kore maskesi işte, anladınız siz. O zaman ilk önce yüzümüzü yıkayalım. Sonra tonik sürelim. Makyajımızı çıkaralım yani. Makyajım yalnız. Makyajım görünmüyor ama.
Benimkisi gözüküyor mu?
Evet. Hadi. Hadi tonik ver bana. Hadi. Hadi.
Tonik değil önce dur.
Ben açtım. Evet, ilk önce bunu makyajımızı temizleyelim. Bunu kullanacağız.
Sonra tonik.
Evet. O zaman başlayalım artık. Geldi yani, ne kadar sıkayım yeter mi? Neyse. Sen de sık. Bu şekilde sıktım. Ama video açık mı dursun? Elim çünkü şey olacak. Kapatayım kapatmayayım. Neyse kapatmayayım artık, geçtim. Yapacak bir şey yok. Kapatacak mısın? Tamam. <laughs> Var mı artık var deyip buraya çevirdi bildiğin. Sürüyorum hadi. <laughs> Ben de sürüyorum. <laughs> Gözümü açamıyorum. Güzelce yıkıyoruz. Pardon, yıkıyoruz değil.
Etrafa köpük saçmış olabilirim belki.
Bu şekil. Nerede? <laughs> Burnuma girdi. Açıyorum. Oy. Ay.
Ay. Ay. Artık gözümü açıyorum. Çık çık çık. Gözüm. Havlu. Yıkadık yüzümüzü. Şimdi tonik yapacağız. Yapacağız yalnız. Çünkü burada da zaten arkasında ilk önce tonikle şey yapın diyor. Yüzünüzü yıkayın diyor. Tamam, yeter.
Gözüne getirme.
Tamam. Aslında hiç sürmeye gerek yok. Tonik. Şimdi bunları açıyorum. Hadi birlikte açalım. 3, 2, 1. Evet. Bir şey diyeyim mi? Bayağı bir yağlı. Çok suyu var. Beyaz.
Yarın da kullanırız.
Ama şeyini. Bir şey değil mi? Çok fazla şey var. Ne deniyor ona?
Ya. Bakım.
İşte ya bakın. Neyse. Anladınız siz. Açayım şunu. Bu şekil. Gözüm acıdı. Hı. Bu şekildeyim. Evet arkadaşlar.
Ben 10 dakika sonra
Tabletten çekiyorum bu arada. O yüzden bu şekildeyiz şu anda. Evet. Biz 10 dakika falan bekleyelim. O zaman bay. Evet arkadaşlar, şimdi doldu tipimize bakın. Neyse çıkar. Çıkar. Ay. Oha, yüzüme bak.
hiçbir şey değişmemiş. Us.
<laughs> Evet, şimdi yüzüne iyice bir yere masaj yaptık. Şimdi mochi.
Mesaj yaptık.
Masaj yaptık. Şimdi mochiye geçelim. Evet, birazcık ışık kötü ama neyse. Bir şey olmaz. İki tane şöyle bir pembe ve mavi gıda boyası aldık. Bu şekilde ve gece gece saat 10 büyük ihtimalle. Şöyle bir şey aldık. Bu şekilde çok tatlı. Sen mi geldin? Yağmur arkadaşlar, yeni telefonuma bakın. iPhone. <laughs> Neyse, alabilirsin.
Han.
Ya video çekiyoruz gel. Şimdi arkadaşlar biz bir donut <gasps> yiyeceğiz. Almıştık. Eve getirmiştik. O zaman yiyelim.
Bunu da yiyeceğiz, bunu da yiyeceğiz.
Ben bunu yiyeceğim.
Dur bakayım.
Bak şimdi biz ışık diyecektim yani, pardon. Böyle bir şekerler de aldık. Bunları da yiyeceğiz. Bakın kalp oluştu.
Bardaklarını getiriyordum ya. Onu sakın.
Evet, şimdi ışık getirdik çünkü şey duruyordu. Biraz karanlık duruyordu. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Şu donut'u canınızı çektirmek istemem ama denemek istiyorum. Şöyle deniyorum bir şekilde.
Çok güzel. Hemen tadını aldım. Bu arada bu orman meyveli. Bu pirinç ununu aldık. Aslında yapışkanlı pirinç unu lazımmış ama biz bulamadık. Carrefour'a gitmiştik. Orada bulamadık. O yüzden bunu aldık. İnşallah olur diye düşünüyorum. Yani neyse artık geçelim yapmaya. Gıda boyalarımızı da bu şekilde zaten göstermiştim.
Mor yapalım.
Evet, bence de bunları karıştırıp mor yapabiliriz. Yani mor elde edebiliriz bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi biz malzemeleri hazırladık bu şekilde. Bir kaba yapacağız. O zaman başlayalım artık yani. İkide bir başlayalım <laughs> artık diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz yardım alarak krem şantiyi yaptık bu şekilde. Bu hazırda bekleyecek, içine koyacağız bu krem şantiyi. Şimdi direkt başlayalım. Tarif burada oldu. Bu şekilde kabı kullanacağız. Hadi o zaman başlayalım artık. Sürekli başlıyoruz diyorum biz cidden yani.
Yalnız bizim...
Yarım su bardağı yapışkan pirinç unu. Yarım su bardağı. Bir şey diyeceğim, biz bunu orada mı yapacağız? Ocakta mı yapacağız? Tamam. O zaman ocağa gidelim yani. Ama bununla ocak şey mi olur? Bunu koyabilir miyiz?
Dur tencere.
Tencere yani.
Tencere kullanayım.
Kendi mochimi yapmaya karar verdim. Bunun için
<laughs> Kimden yaptığınız çok belli oldu. Yarım su bardağı pirinç unu koyacağız. Açıyorum ben açayım. Açtım bile. Yarım su bardağı arkadaşlar. Ben koyuyorum bunu, haberin olsun. Sen bana dur de. Bu arada yarım su bardağı dedi. Yani nasıl yani?
Dök dök.
Döküyorum. Zaten bu bir paket. Yarım su bardağı değil büyük ihtimalle. Biraz döktüm. <laughs> Sorun yok. Bakayım.
Tamam hepsini dök buraya.
Bence bir paket daha iyi. Çünkü yarım olmadı o.
Ya ben dökeyim.
<laughs> Sen dök şimdi. <laughs> Bu arada babasının üstünü giymiş. <laughs>
Kafamı vuruyordum zaten.
Hadi. Ne oldu?
Yarım su bardağı pirinç unu.
Tamam, kat. Yarım su bardağından biraz az su. Yarım su bardağından biraz az su. Tamam. Bu arada arkadaşlar çeşme suyu koymuyor. Ben bugün konuşamıyorum. Normal orada su var. Gördüğünüz gibi onları koyuyor.
27 11. Şifresi.
Evet.
Bir yemek kaşığı toz şeker.
Bu arada neyle karıştıracağız? Bu şekilde oldu.
Spatula.
Oldu. Dur ya da. Dur. Sonra göstereceğim. En son. Evet bakalım.
Bir yemek kaşığı çilek özü.
Ama biz onu katmayacağız.
Çilek yapıyor.
Evet, gıda boyasını karıştıracağız. Mor yapacağız yani, mor elde edeceğiz. Görünmüyor bu arada. Bu jel gibi bu arada mavi olan. Bu şekilde bakın. Neden böyle azıcık karıştırsaydım ya. Neyse bir şey olmaz. Bunu ben katayım. Ben katayım. Karıştırayım yani, jel gibi çünkü. Bu jel gibi. Değil.
Kattım. Çok kattım biraz fazla. Getir bakalım karıştırma şimdi. Karıştırma.
Ne Dur, kız katır.
Ne oluyor? <laughs> Bir anda acı Çok heyecanlı. Şöyle.
Bak hamur kıvam alana kadar.
Tamam. Karıştıralım şimdi de. Bu full nişasta. Ben konuşamıyorum.
Dur öyle değil, öyle değil.
Nişasta. Nişasta.
Biraz daha mı soğutmak gerekiyor? Yok yok.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yaptık. Ben böyle hatta muzlar falan doğradım bu şekilde. Böyle açtık. Şimdi bu bardağa yerleştireceğiz. Bu kaşıkla da içine muz katacağız. Sonra krem şantimizi de katacağız. Evet, biz de buradayız. İnşallah çekebiliyorumdur bu arada. <laughs> Yağmur insan bir selam verir yani. O kısma geldik.
Merhaba arkadaşlar. Beni çek, beni çek, beni çek. Merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Hadi. Birazcık bastır yani. Şöyle.
Dur dur, yırtılır yırtılır.
Tamam.
Al şunu yalasan.
Yok, yalamayacağım.
Beni çeker misin?
Tamam, çekeyim seni. Beni asıl sen çekmen lazım da neyse.
İş yaparken seni mi çekeyim?
<laughs> Evet. Kanal sahibi benim bu. Neyse. Fark etmez zaten kimin yaptığı. Bu arada elimiz temiz. Yani yıkamasak olmaz. Muzlarımızdan da koyduk. Biz bunu kendimiz yapıyoruz. Videoda böyle değildi normalde. Çikolata sosu da katacağız. Şöyle gezdir bakalım. Biraz daha katsaydım. En önemli kısma geldik şimdi gerçekten. Bunu bu şekilde yap bakalım Yağmur. Böyle bu şekil verdik. Şekil verdik, evet. Şimdi ikinci sıra. 4 tane çıkacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 2 tane de burada var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sen de sürekli merhaba arkadaşlar. Şuranın dağınıklığına bakar mısınız? Yani şaka gibi. Ben yapacağım arkadaşlar. Bir dakika durdurur musun? Bana bak. Baktım. Alalım. Bu çok yapışkan. Neden bu kadar çok yapışkan?
İlk önce şuraya at.
Oh my god.
Şundan.
Sürüyoruz. Biraz orta atalım. Çok güzel çekiyorum bu arada şu anda. <laughs> Güzelce. İlk defa el attım sanki. Şöyle. Çekiyorum değil mi beni de? Benim yüzümü de çek. Neyse. Devam ki. Şimdi görüyorsunuz.
Etrafta nişastalı şişebiliyor mu?
<laughs> Şöyle. Görünüyor mu saç? Allah'ım yarabbim, nişastaların.
Nişasta.
Nişastaların uçuştu. <laughs> Şöyle. Konuş. Buraları büyük ihtimal hızlandırabilirim de. Şarkı da koyabilirim. Beni de çek yani. Sen beni çek.
Alıyoruz. Biraz daha alalım. Şöyle. <laughs> Bak çek beni. Çekiyorsun değil mi? Yağmur ne yapıyorsun? Tövbe. Arkada ne işler çeviriyor Yağmur?
Ben de bilmiyorum.
Buradan bir şey yok. Neyse oldu oldu. Yapacak bir şey yok. Buradan bir şey yok. Oldu oldu. Evet bu şekilde şu anda görünüyor. 4 tane yaptık. Elde ettik. Durdurabiliriz. Durdurabilirsin. Durdurabilirsin canım. Evet, şimdi yeme vakti. Bana da neyse yiyoruz. 3.
Aa!
Konuşamıyorum bile.
Benim ne kadar zarif yaptığıma bak. Dışı.
Paylaşmayacağım, haberin olsun. Ne?
Gece arıyormuş.
Çok güzel olmuş. Bu kısım ve bunu yemenin verdiği şey ve buraları toplamanın verdiği şey. Yani oh my god. Şimdi arkadaşlar ailelerin tepkilerine bakıyoruz. Nasıl yaptı? Bakın ama kadının yaptığı zarifi bir de bizimkine bakın. Neyse gidiyoruz.
Bir dur. Merhaba ev halkı.
Oo,
Oo, yaptınız mı sonunda?
Mochi mi o?
Sürdürebilmemizin, önümüzün kesilmemesinin tek şartı ne? Malın transit geçişini sağlamak.
Ne yapıyoruz?
Kendi yaptım kendi.
A noktasını alıyoruz, B noktasına bırakıyoruz.
Çok güzel içi. Bakın içine. Dur bekle.
Ben içeriden çıktım Yavuz'um.
Kocamla de uyumlu oldu.
<laughs> Ben deniyorum.
Ölümünden sonra iyi alamadım bunları, yalan yok. Ama maymun gözünü açtı.
Çok kötü.
Abi her şeyde mevzu para değil mi gözü?
Denemeyin.
Nasıl olmuş?
Çok kötü, denemeyin evde sakın.
Sence nasıl?
Evet arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Biz şimdi mochi yaptık daha doğrusu. Çok kötü oldu da olmadı. Siz de denemeyin yani. Ama biz yanlış yaptık büyük ihtimalle. Ve şu anda saat 1. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz Monopoly oynayacağız. Evet gördüğünüz gibi burada. Evet biraz daha böyle yap. Tamam. Evet ben bunu seçeceğim. Bir dakika. Şöyle. Penguen, ördek, kedi. Bu ne? Bir tane böyle bir şey. Bir de dinozor var. Bir de kaykay var. Ben dinozoru seçeceğim. Bir şekilde. Sen?
Penguen.
Tamam. Penguen.
Dur dur bir.
Hatırladın mı?
Bak bak.
<laughs> Aa, biliyorum onları. iPhone'larda oluyor.
Onu demiyorum.
Aa, oha.
Nihilist penguen. Burada kalsın.
Aga be, bir de ölmüştü.
Kanka o 15 yıl önce öldü ama Düşünsene şu an şey.
Çok üzüldüm. Evet. Ünlü oldu.
Burada da tek başına.
Aga be.
Ama neden?
Ben de koyuyorum. Neyse biz buraları hızlandırırız büyük ihtimalle. Şimdi şarkı açacağız. O zaman oynayalım. Siz de bizi izleyin. Siz de bizi izleyin.
Banka kim? Banka.
Evet arkadaşlar, şu anda biz Monopoly oynadık. Saat 3 çekmeyi unutmuşum. Hatta onu da oynadık. Gördüğünüz gibi burada zaten var. Şimdi Yağmur da burada. Yatağımızı açtık. Birazcık video izleyeceğiz. Evet. Videodayız. Böyle yani telefonum şarjda. Tabletimin şarjı 100 arkadaşlar. 100. Neyse arkadaşlar, biz birazcık video izleyelim. O zaman size açarım. Evet. Şu an arkadaşlar bu şekilde. Film izleyeceğiz. Yağmur bak. Bir şey yok. Evet, yeni günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz eve geldik. Daha doğrusu eve değil. Çok bağırıyorlar şu anda. Ben buradan bir gideyim. Nereye gideyim? Bir ses var ya, bak bağırıyor bak. Sinirler kendine geliyor.
Çocuklar
Yukarı çıkıyorum şu anda. Anneannemlere geldik arkadaşlar. Kavga ediyorlar. Ya çıkmayın. Şunların hallerine bakar mısınız? Düşersiniz. Düşersiniz. Bekleyin. Dediğim gibi şimdi biz anneannemlerdeyiz. Kulübe burada. Gördüğünüz gibi. Kuzenlerim de orada. Lina falan da orada. Şükür kaçtım arkadaşlar. Neyse. Bu arada çok bir şey çekemedim. Biz sabahlayamadık. Yani saat bir 7'de falan uyumuş Yağmur. Ben de bir 3-4 gibi uyudum yani. Yüksek ihtimalle yani öyle hatırlıyorum. Neyse o zaman bu kadardı videomuz. Size çekebileceğim kadar çektim. <laughs> O zaman sizi çok ama çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öptüm. Bay bay.